Minik Bulut Mavi'nin macerası. Gökyüzünde yumuşacık bir bulut yaşarmış. Adı Mavi'ymiş. Çünkü her zaman mavi gökyüzünde gülümser dururmuş. Mavi çok meraklıymış. Dünyayı gezip yeni şeyler öğrenmek istiyormuş. Bir gün rüzgar Mavi'yi savurmuş, savurmuş. Mavi kendini rengarenk çiçeklerle dolu bir tarlanın üstünde bulmuş. "Oo, bu ne güzel renkler" demiş Mavi. Orada papatya adında bir çiçekle tanışmış. Papatya Mavi'ye renklerin adlarını öğretmiş. Kırmızı gelincikler, saray çiçekleri, mor menekşeler. Mavi daha sonra ormanın üstünden geçerken bir sincapla karşılaşmış. Sincap, "Merhaba Mavi, ağaçları sayabilir misin?" Mavi saymaya başlamış. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi kocaman çam ağaçlarıymış. Mavi çok mutluymuş. Sonra birden gözlerinden birkaç damla yağmur düşmüş. Ağaçlar, çiçekler sevinmiş. "Teşekkür ederiz Mavi, suya ihtiyacımız vardı." Ve hepsi birlikte şarkı söylemiş.
Yağmur yağ, toprağa can ver, gökyüzünden sevgiyle gel. Çiçekler açsın, dünya gülsün, her damlada umut olsun. Bulut geldi, yavaş yavaş, gökyüzünde sessiz telaş. Minik damlalar düştü yere, ne güzel dans ettiler çimlere. Ağaç sevdi, yaprak güldü, küçük bir kuş bile öttü. Toprak hoş geldin dedi hemen, yağmurla can buldu her şey yeniden. Yağmur yağ, toprağa can ver, gökyüzünden sevgiyle gel. Çiçekler açsın, dünya gülsün, her damlada umut olsun. Teşekkürler minik damla, hayat verdin doğamıza. Şimdi gökkuşağı gülümser, renk renk düşler süzülür bizden. Ağaç sevdi, yaprak güldü, küçük bir kuş bile öttü. Toprak hoş geldin dedi hemen, yağmurla can buldu her şey yeniden.
Teşekkürler minik damla, hayat verdin doğamıza. Şimdi gökkuşağı gülümser, renk renk düşler süzülür bizden.
Mavi yavaşça güneşe doğru süzülmüş. Bugün çok şey öğrendim. Hem renkleri, hem sayıları, hem de paylaşmayı. Ve böylece minik mavi bulut gökyüzünde gülümsemeye devam etmiş. Bir sonraki macerada görüşmek üzere çocuklar.